Herkese merhaba, ben Elena Çolak ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz akşam makyaj yapacağız. Benim en sevdiğim makyaj. Miseler suyla yüzüm silelim. Ben Bioderma kullanıyorum, çok seviyorum. Böyle pompalı, acayip güzel. Çok pratik oluyor. Sizin en sevdiğim nemlendirici krem kullanabilirsiniz. Baz olarak M A C'nin Prep Prime kullanıyorum. Her zaman kullanmıyorum. Arada bir yüz hafif hafif parlatıyor. Bugün biraz daha kalıcı ton olsun istiyorum. Bu yüzden ben bugün Estee Lauder'ın Double Wear kullanacağım. Concealer'a geçelim. Concealer aynı Sephora'nın Best Skin Ever serisi bugün kullanacağım. Kaşa geçelim. Önce tarıyorum. Yine benim en sevdiğim kalem. <laughs> Onu önce de size gösterdim. Hızlı bir şekilde dolduruyorum. Şimdi burada birazcık kalem kaldı. Ben concealer'ın fırça alıyorum ve burada birazcık temizliyorum. Kaşları hazır. Jel sürelim. Pudraya geçiyorum. Yeni M A C'nin Mineralist pudra süreceğim. Dur, ben bunu da kapatacağım. Hiç görmek istemiyorum. Sonra bronzer sürüyorum.
Şimdi bronzer birazcık böyle sürdüm. Görüyorsunuz, çizgi kaldı. Pudranın fırça alıyorum. Ve böyle yapıyorum. O kadar belli olmuyor. Evet, benim en sevdiğim şey allık. Fırça. Bu sefer fazla sürmeyeceğim. Sadece buraya birazcık. Buraya birazcık. Yoksa pancar gibi olmayacağız. Highlighter. Yeni M A C'nin Soft and Gentle kullanacağım. Highlighter çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Pardon. Bu kadar. Göze geçelim. Bugün ben iki tane far paleti kullanmayı düşünüyorum. Bir tane bu Sephora'nın Collection. Böyle güzel bir palet. Çok güzel renkleri var. Urban Decay'nin ikinci palet. Şöyle. Onu kullanmayı düşünüyorum. Bu renk alıyorum. Ve göz kapağı böyle hafif hafif sürüyorum. Aynı şekilde buraya. Hmm. Bayağı nude veriyor ya. Daha böyle kızıl bir şey mi yapsak? Ben her zaman nasıl yapıyorum? Aynı. Başka bir palet alalım. Makeup Revolution paleti alalım. Onu da seviyorum. Bu Sahara önce alıyorum. Çok az. Sonra da Şunu alalım. Hı, evet, tam istediğim oldu. Oh, buraya da ayna var. Çok da güzel ayna var. Ama palet de palet bayağı ağır. Makeup Revolution bu ara çok güzel paletleri çıkarttı. Hem uygun hem pigment güzel. O fiyatı göre çok iyi. Hem de zaten kaç tane böyle Makeup Revolution ürünleri var. Onu diyorum ki böyle tek markalı mı video yapsak? Ne diyorsunuz? Yapalım mı, yapmayalım mı? Tamam. Daha böyle bir fırça alıyorum ve bu renk alttan geçiyorum. Ay yok, bu, bu şey oluyor ya. Dök, döküldü. Fazla dökülmedi ama yine de neyse. Tamam, şimdi de biz kalem alıyoruz. Ben Sephora'nın Kajal alacağım. İnce bir fırça alıyorum ve böyle karıştırıyorum. Fırçayla karıştırıyorum. Sephora'nın palette bu renk alıyorum. Ve burada dolduruyorum. İşte ben böyle smoky simsiyah yapınca çok çirkin duruyorum. <laughs> O yüzden kahverengi en sevdiğim şey. Bu arada smoky de çok severim. Onu da birlikte yapalım bir gün. Yapalım mı? Sparkle gibi bir şey. Böyle krem tekstür var. Çok güzel tekstür var. İşte onu böyle o zaman parmakları alıyorum.
Wow. Класс. Acayip güzel parlatıyor, görüyor musunuz? Ya bu gerçekten benim en sevdiğim makyaj galiba. Ama Makeup Revolution şaşırtıyor bu ara. Bu altın, altın rengi. Çok ufak bir fırça alıyorum. Ve buraya çok çok hafif, çok az. Yok, çok az sürmüyorum. <laughs> Bolca bolca sürüyorum. Biz highlighter alıyoruz. Parmakla ve içinde böyle çok güzel duracak. Maskara geçelim. Maskara Sephora'nın koleksiyon kullanacağım bugün. Onu da çok seviyorum. Şimdi de bu makyaj için bence takma kiprik gerek. Böyle daha açık gözleri olsun, daha güzel dursun. Bu yüzden ben kiprik takıyorum ve hemen dönüyorum. Kiprikleri taktım. Dudağa ne süreceğiz bugün? Bir tane kalem süreceğiz. Estee Lauder'ın On Spice. Böyle nude. Benim sevdiğim renk. Önce burada da aslında bir milim hediye olarak yapabiliriz. <laughs> Yani konturdan daha bir milim yukarıda sürebiliriz. Ama çok fazla o da olmaz.
Yine de bir milim hediye olarak yaptım. Üstünde ruj sürelim. M A C'nin Velvet Teddy var. Sonra Kinda Sexy var. Bu Kinda Sexy de olur. Bu da olur. Ve yaş. Yaş. Hangi süreceğiz? Hepsi aynı. Üç aşağı beş yukarı hepsi aynı. Ben Kinda Sexy istiyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Benim en sevdiğim akşam makyaj hazır. Çok beğeniyorum bu makyajı ve bu makyajı çok seviyorum. Bu makyaj herkes yapabilir çünkü çok kolay bir şey ve bugün bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere ve hoşça kal.